Ben ona göre belki algılıyorum.
Tamam hadi. 3, 2, 1.
3, 2, 1, 0. <laughs>
Neyse çok 3. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Gönül.
Ben Gamze.
Evet. Bugünkü toplanma sebebimizi açıklıyoruz.
<laughs> Evet. Evet. Niye ben neden buradayım?
Karantina sürecinde ben neden buradayım? Sen neden buradasın? Burası benim yatak odam, ondan ben buradayım. <laughs>
Şeyi merak ediyorum. Senin yatak odanda benim kıyafetlerimin ne işi var?
Çünkü burası da senin yatak odası. Maalesef aynı odada kalıyoruz.
Maalesef mi?
Kötü yanları var Gamze. Akşam oyunları oynarken, akşam oyunları oynarken Gamze oradan bangır bangır şarkı söylüyor.
Ben de jeton biraz geç düşüyor.
Ben adamın sesini mi kasayım, Gamze'nin sesini mi kasayım yani?
Ne yapabilirim?
Neyse. Evet arkadaşlar, karantinamızın günlerinde ne yapsak ne yapsak diye düşünürken biz de video çekelim dedik.
Evet. O yüzden bence gayet de güzel yaptığımızı düşünüyorum.
İyi mi yaptık kötü mü yaptık bilemiyorum. Çünkü artık yapacak bir alternatifimiz yok.
Ya zaten istiyorduk da işte korkudan yapamıyorduk. Rezil olur muyuz? Bir şey olur mu? Kötü mü olur? Nasıl olur?
Ya rezil olmaktan
Ama ben Instagram'da çok alıyordum ya. Siz çok komiksiniz, yaparsınız diye.
gerçekten bakın, gerçekten ben de böyle çok tepki aldım. Hani mesela komiksinizden ziyade hani sen bendeki o enerjiyi alıyorsun <laughs> falan. Ama bak gerçekten, hatta ben üniversitedeyken ben çektim. Arkadaşlarla video falan çekip atıyorduk YouTube'da.
Ben de çok çekiyordum.
Ama ben YouTube'da video attım. Benim YouTube'da videom var. Senin?
Ama bir dakika.
Yok. Yok. Video kadar. <laughs> Ondan sonra hani bana dediler ki çek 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 çek. Ama hani olmuyor yani. Gerçekten bir hani özgüven sorunu var. Bir de gerçekten çok zormuş. Biz şimdi işin içine girince çok zor olduğunu şu an anladık yani. Gerçekten kolay bir şey değilmiş. Ondan sonra hatta birileriyle hani devam edelim falan filan diye çok düşündüm ama yarı yolda bıraktılar. İnşallah Gamze sen de beni yarı yolda bırakmazsın. Gamze küçük Emrah mı adı?
Video kadar konuş demedim az önce. Konuşmayı kesti. Neyse bir şeyler yiyelim.
<laughs> İyiydi.
Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir.
Şimdi alta yorumlara getirden ne kadar para aldın? Reklamını yapmak için falan diyecekler.
Aslında çok para alıyorum ama ne yemek istersin?
Ver işte orada Allah ne verdiyse.
Ben de bunu yiyeyim.
Allah cin mi verdi? Tövbe yarabbim. <laughs> Tövbe tövbe tövbe. Estağfurullah. Ay ne yapayım?
Ay aklıma iğrenç bir yorum geldi.
Sonra benim içimde kaldı.
Birisi cin almış yatağın üstüne koymuş. Evimi cinler, yatağıma cinler bastı mı ne demiş.
Ya bir şey söyleyeyim. Böyle dediler bakma, yemin ediyorum. <laughs> Şu an. Gel geçen de kendim.
Tam düşürürüm sus.
Bir şey söyleyeyim. Şu an bizi video çekiyor mu?
Evet çekiyor. Evet şu an kendimizden tanıtmaya başlayalım. Ben 21 yaşındayım, Amasyalıyım. Aşçı yardımcısıyım. Evet sana gelelim.
Bu kadar mı? Ne kadar kısa sürdü tanıtımın?
Çünkü başka bir şeyim yok.
Ben 25 yaşındayım. <laughs> Şimdi
Tövbe yarabbim, bak aklıma espri geldi. <laughs> Altında cinler dolaşıyor. <laughs> Cini yedim. <laughs> Bana bulaşırsan onu böyle yerim işte. Onu bile yedim. Benle uğraşmayın üç harfliler. Tövbe yarabbim.
bunu Ali yese ne olur?
Ali yese mi? Yemiş olur.
Cineli olur.
<laughs> Ya rezil olduk yani. <laughs> Vallahi. Salak.
<laughs> Farkında mısın? İkisi de üç harfli.
Kafayı yedim.
Üç harflilerden uzak durmak lazım. Candan da uzak dur. Bak o da üç harfli.
Ama onun hakkı sonsuz.
<laughs> Ne alaka ya? Her canın bir sonu vardır.
Nereden biliyorsun? Kaç tane can gördün?
Gamzeciğim bu canı da veriyoruz. Bu canı.
<laughs> Çok yanlış yerden.
Bak kediler bile 9 can.
Ay.
Bak görüyor musun? Bir süre sonra onunki bile bitiyor. Kızım ne sanıyorsun?
Benimki niye bitmiyor?
Bir şey... Allah'ım demek ki zamanın da olmamış Gamze, ne diyeyim yani. Ay çok güldüm ya Rabbim. Ay eminim kalbim sıkıştı. Tanıtım videosu dışında her şey oldu galiba bu. Okay. Yemek yemesini çok seviyorum.
<laughs> Ben anlamadım ne?
En sevdiğim yemek lahmacun. Hadi hadi tamam ciddi olalım. Hadi ciddi olalım. Lütfen lütfen ya saygısızlık ya. Bu ne saygısızlık karşıyım.
Evet arkadaşlar. Bir dakika. Suyu ver. Böyle şimdi reklam olmuyor.
Oo, Uludağ limonatasından reklam oluyor. Kaç para verdik Gamze Hanım?
İyi para verirlerse seni de satarım. Ha.
Oo. Zaten satmazsa salaklığına şüphe ederdim.
Çünkü seni geri alırdım o parayla. Satıyorum ya. Seni satıyorsan para ediyorsun demek ki. O aldığım parayı tekrar seni alırım. İki katına tekrar satarım. <laughs> Neyse.
Ama
İçime cin kaçtı da.
<gasps> İğrenç espri ya. Bu çok kötü. Bu gerçekten çok korkunç.
Ağzıma vurur. <laughs> Ben sana bir vuracağım. Hayır.
Hayır bu çok korkutucu. Bu çok kötü. Bu şaka bir komik değildi bence.
Oğlum cin yiyorsun ondan korkmuyorsun da yaptığım espriden mi korkuyorsun?
Bu kötüydü.
Neyse işte biz böyle bir insanız.
Komik, eğlenceli, pozitif.
Ya karantinada ne yapsak ne yapsak diye çok düşündük.
Karantinada kafayı yedik. Normalde yemek yiyoruz, şimdi kafayı yedik.
Çöp kutusu nerede ya? Neyse bunu videodan sonra atarım.
Karantina bize kafayı yedirdi.
Hı. Ne yapsak ne yapsak diye düşündük.
Senin masken nerede?
Çünkü senin masken var ya neye girdi şu an?
Yemek yiyorum ama.
Ben de. Ne yapsak ne yapsak diye düşündük. Sonradan hani artık bir süre sonra yapacak bir şey bulamayacağım. Biz de bu işe bir girişelim dedik. Hadi biz de eksik olmayalım bir şeyden.
Aslında çok korkuyorum biliyor musun? İstediğim kitleye sahip olamamaktan. Hani
Yo ben hani sırf gırgırın aşamasında hani. Çünkü gerçekten yapacak hiçbir alternatif kalmadı. Hani oyun da artık beni sarmıyor. Bir iki elden sonra ben artık çıkıyorum. Bilgisayar oyunları da artık şey değil. Sarmıyor. Bir de hani
benim öyle bir derdim yok. Çünkü ben sabah bir işe gidiyorum. Akşam bir geliyorum. Gelir gelmez
hayır karantinada ne yapıyorsun? Anladın mı? Karantinada yapacak bir iş kalmıyor. Normal günlük hayatta ben de emin oldum. Yani yapacak bir şeyler bulurum. Ama karantinadasın. Uyanıyorsun. Çıkamıyorsun zaten dışarıya. Hadi diyorum ki film izleyeyim. Abi bütün filmleri izlemişim. Film kalmamış.
ben...
Kitap okuyayım diyorum. Hani kitap bir süre sonra beni hani tamam okuyorum okuyorum okuyorum. Bir süre hani 7-24 kitap okuyamam ya. Bir süre sonra
Senin başın ağrıyor mu? Benim çok başım ağrıyor.
hani yemek yapayım diyorum. Her gün yemek de yapılmıyor yani. Böyle tatlı.
Her gün yemek yapılmıyor. Aynen. Aç kalıyoruz o yüzden gün içinde.
Hayır yani mesela yemek yapmıyorum da tatlı türleri mesela anladın mı?
Ben yemek yapmayı çok severim.
Her gün tatlı yapmıyorum.
Ama yemeği daha çok seviyorum.
Ben de Gamze hatta dedi ki hadi abla YouTube çekelim.
Ben çok istiyordum. Ben Instagram'da da öyleyim ama Instagram'da oradaki insanlar bana çok dedi yaparsın sen. Ben sana güveniyorum. Ben kendime güvenmiyorum ama onlar bana güvenince bana da bir özgüven geldi.
Evet Gamze burada.
Ay bir şey diyeyim mi? Elim acıdı.
Hı, buldum bakın ne konuşacağımızı buldum.
Doğru koydum ya. Konu bulamıyorduk ya az önce.
YouTube konumuz hayır hayır. Hayır aklıma geldi. YouTube kanalımızın adı. Şu an bu videoyu çekiyoruz ama hala kanal konusuna, adı konusu hala böyle ikilemdeyiz. Gerçekten çok zormuş ya.
Of, vallahi çok zor. Hayat beni çok yordu.
Şu an kanallarımızın adı hakkında böyle bir ikilem, hani böyle bir iki tane var. Kafamızda kalan, hani hoşumuza giden.
Ben diyorum ki abur şirin olsun. Çünkü biz çok aburuz. Yemek yemeyi de seviyoruz. Ne diyorlardı o yemek yiyerek video çekiyorlar ya. Mikmaç, baç bir şey diyorlardı ya. Video çekerken yemek yiyorlar ya.
Bilmiyorum.
Mikbaç, mikbak mı bir şey diyorlardı.
Hı.
Biz öyle videolar çekelim diyorum. Olmaz diyorum. Ay cin dişimin arasında kaldı. Çık oradan. Vallahi Sübhaneke'yi başlarım ha.
Ya tamam ya ben artık işin şeyi kaçtı sen ayır. Anne Gamze çöp kutusunu döktürdük.
Bakalım işte eğer tutarsa video, bu videomuz tutarsa devamını atarız. Öyle. Bu arada YouTube şeyinde her türlü video çekeceğiz. Hani mesela korku videosu olsun, korku oyunları olsun. Özellikle oyun çok çekeriz. Yani ben açıkçası oyun çok seviyorum.
Korkuyu neden çekiyoruz biliyor musunuz? Çünkü ben çok korkuyorum. Bu da o kendisi eğleniyor bu süreçte.
<laughs>
Biz değil yani.
Biz değil yani derken.
Biz eğlenmiyoruz. Sen eğleniyorsun.
Ne? <laughs>
Yani ben eğlenmiyorum açıkçası korku videolarında. Korkuyorum sonuçta.
Ben ve izleyiciler beğeniyorsa sana ne? Ben yapacak bir şey yok, yapacak mı?
Üstüme prim oluyor bu. Neyse ben de Instagram'da çok senin üstüne prim yapmıştım.
Ne demek?
Ama hakikaten hakkını verdin yani, ne yapabilirim?
Aynen. O yüzden <clears throat> ama Gamze diyor ki çok oyun ağırlıklı olmasın hani diyor. O yüzden hani şu an çok konsept yok aklımızda. Oyun çekeriz diye düşünüyorum.
Aynen, ne çıkacağı belli olmaz. Şimdi böyle deriz, yarın bir başka bir şey olur.
Aynen.
Kısmet yani.
Ruh halimize bağlı birazcık da. Birazcık da sizin isteklerinize falan diyorum.
Aynen, keyfimiz ve kahyamız ne isterse artık onu yapacağız. Zaten yani şu karantinada fazla fazla çekelim. Çünkü bundan sonra vaktimiz kalmayabilir. İş hayatı çok yoğun geçiyor bizde. Ona yemek yap, ona yemek yap, ona bir şey yetiştir. <laughs> Yoğun.
Gamze'nin bu marifetini evde hiç göremedik ama ne yazık ki. Hadi bir yemek yap da biz de bir şöyle bir şey yapalım. Kız akşam acaba simit mi yapsak lan? Hı?
Düşük işte, düşük düşün ya, anladın mı? Küçük düşün.
Ya canım simit çekti. Alamıyorum. Gidemiyorum. Alamıyorum.
YouTube videomuza abone olmayı, beğenmeyi, güzel beğendiyseniz de yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.